Ha? Gelin bakayım.
Aa, bu kadar mantıyı kim yiyecek?
Sen bir bak bakalım. Akşama bir tane bile kalıyor mu benim mantımdan? Evet kızlar, hazır mısınız?
Önce altını görelim.
Bak ya. Ay ben bu kızı çok sevdim Elif. Vallahi içi dışı bir. Hazırlıklı geldik herhalde. Burada altın. Tamam mı? Evet, şimdi kuralları söylüyorum. Ölçü kaşığına 40 tane mantıyı sığdıran altını kapar.
Allah'ım, Allah'ım ne olur yardım et, ne olursun. Amin.
Ay deli deli yapma kendini. Senin altına mı ihtiyacın var?
E sen de buradasın abla.
Ha, muhabbet olsun diye geldim. İşte altını kazanırsam sana vereceğim zaten ben.
Hı, o zaman sözünü aldım. Hazırım, başlayalım.
Tamam. O zaman türkümüzü açıyorum. Türkü sona erdiğinde yarışma biter. Anlaştık mı? Hadi bakalım.
Bahçalarda börülce, bahçalarda börülce, oynar gelin görümce, oynar gelin görümce. Oynasınlar bakalım, oynasınlar bakalım, bir araya gelince, bir araya gelince. Şşt moriyelelelli yarininaninam, şşt moriyelelelli yarininanam, şşt moriyelelelli yarininam, şşt moriyelelelli yarininanam.
Ama bizim Elif'le yarışmamız haksız rekabet. Kız idmanlı sonuçta.
Ay ben hayatımda bir kere bile 40 tane sığdıramadım ki.
Ay zaten yok, mümkün değil.
Ben inat ettim, sığdıracağım.
Ay maşallah, maşallah, sübhanallah. Ay Allah'ım beni ne güzel insanlarla eş ettin. Çok şükür. Sadece bir adamla evlenmek değil mesele yani. Onun ailesiyle de hayatlarını birleştiriyorsun. Çok güzel.
Bunu söylemek için biraz erken değil mi Salkım Hanım?
Öyle deme. Öyle deme, ben adamı gözünden tanırım, insan sarrafıyım. Sizden hiçbir zarar gelmez insana. Bak mesela Nursema. Böyle Nemrut. Bir karış suratla oturuyor ama değil işte. Onun böyle yaraları var. Canım benim, yazık.
Konu hangi ara yine bana geldi ya?
Benim de ağzım kopsun. Dilimin ucuna geleni söylemezsem olmuyor. Tamam, tamam sustum, sustum. Sustum hadi tabii devam, devam. Hadi bakalım. Katlayın. Katlayın. Abin geliyor mu?
Konuştum yoldayken. Çimen'le buluşacakmış, sonra gelecekmiş.
Vallahi bu yüzyılın tesadüfü. Bizim çimentoya bak sen ya. Ailecek yağlı kapı uzmanı.
Şşt kız sus.
Ne diyorsun ya, sus.
Susmasın, susmasın. Ne de, söyle bakayım ne?
Ben Kıvılcım Hanım'ı severim. Rahmetli Doğa'yı da severdim. Mekan cennet olsun.
Amin.
Amin.
Ama bu Doğa'nın küçüğü Çimen çok fena. Doğa en azından biraz saftı rahmetli. Bu Çimen ailesinin başına ne işler açtı bir bilseniz.
Nilay hayırdır ya, sen elinin hamuruyla girdin öyle dedikoduya.
Dur dur girsin bakayım, girsin. Ya, Nilay'cığım bak benim oğlum söz konusu. Bilmem gereken bir şey varsa söyle lütfen.
Size şu kadarını söyleyeyim. Kıvılcım Hanım sizin oğlunuza kız falan vermez. Yani içiniz rahat olsun.
O ne demekmiş öyle? Hayır nesi varmış benim abimin?
Bir şey olduğundan değil de.
Ya siz ne bakıyorsunuz ona? Farklı kesimlerin işte bu evliliği iki aileyi de yıprattı. Bayağı sıkıntılar oldu. O yüzden kimse artık üzülmesin diye söylüyor Nilay. Ama tabii aşk bu, sevgi. Sevenlerin önünde kimse duramaz değil mi? Duramadı da zaten.
Öyle tabii.
Ay yok, yapamayacağım, ben kör oldum. Gerçekten göremiyorum şu anda.
Ay benden de pes.
<laughs> Hadi Nilay. Devam et, az kaldı, çok az kaldı hadi.
Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Kız sen bu kadar küçük mantı yapıyordun da bu zamana kadar niye yapmadın, yemedik hiç.
Abi, annemlerdeyim. Yok ben erken geldim. Heh, tamam. Hadi gel. Bekliyoruz.
Geliyor mu?
Yoldaymış.
Güzel. Hemen bir tencere kaynat da aç gelir o. Yesin hemen bir tabak.
Ay anneciğim açsa söyler yaparız bir dur.
Bitmedi mi kızım, hadi.
Bir tane. Dur, dur, dur. Evet, kazandım, kazandım, kazandım.
Hadi bravo.
Vallahi de billahi de kazandım.
Tebrik ederim. O zaman ben de şöyle altınını vereyim. Evet, buyur bakalım.
Ay. Benim isteyip de yapamayacağım hiçbir şey yok. Hamdolsun.
Tebrikler vallahi.
Ha, bakın.